Can't get no sleep.
What's up? Hello guys.
Benim anı donduruyor akan kanı.
<laughs> Enayi bak amına.
Azrail'a.
Doğru oğlum vallahi doğru. Doğru. Yemin et soktu. Bu ne oğlum? Ama hemen düşüyorum amına. Ananı avradını sikeyim. Ebenin ama amına.
Sana götüreceğim gel. Şarkım da var gel.
Dur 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 dur. Oğlum dur. Bir dur yani amına koyayım bir dur.
Dur pardon pardon yanlış tuşa bastım. O. Yanlış tuşa bastım niye vuruyorsun ya?
Evet, hazır mıyız gençler?
Sen de dur amına.
Hadi şöyle bir ele. Bu arada piyanist, iki gözüm, kurban oldum, sen de bana güzel bir ritim aç. Ben anlamam böyle rock mak ritimlerinden. Lütfen bana güzel bir ritim aç. Evet.
Aa, erkek. Ha? Erkek. Ha erkek. Orospu evladı. Öyle sıkırım. Ya oğlum biri gidiyor biri geliyor. Amına koyacağım şunu ha. Dur lan dur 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 dur. Bana ağzım merkez lazım. Oğlum biri daha geldi. Bunlar ne oğlum bunlar kim ya? Şşş. Şşş. Diksene mi? Yapma be. Oğlum kaltak gibi arada kaldım. Kıça kıça. Oğlum yürü lan yürü.
Orospu çocuğusun.
Lan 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 ne sikeyim orospun evladı. Bak ateş olayım ananın amına gireyim. Oğlum gelsene lan buraya bir şey söyleyeceğim seni. Gelsene buraya. Oğlum vurmayacağım seni gel gel. Amına kodumu sıçanı. Gel beni gel gel.
Buran aç, buran aç, buran aç, buran aç.
Gel gel gel.
Tamam.
Gel. Ha burada dur.
Tamam gel.
Ha burada dur. Dur bakacağım.
Vurma, vurma.
Lan oğlum vurma vurma oğlum. Vurma lan.
Kimsiniz?
Evet, hazır mıyız gençler?
Güneş.
Hadi şöyle bir ele.
Başım art. Oğlum alsana beni lan. Dur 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 dur. Ulan dur.
Gel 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 abi gel.
Sen var ya adamsın. La oğlum tam beni bırak.
Gel şurada vur madem. Gel. Vur burada. Hadi görüşürüz, ben gidiyorum. Hadi görüşürüz.
Oo ben bunun mermisini almamışım ba.
Ya ki bu ne oğlum, herkes bana tutuyor ya. Herkes bana tutuyor ama yeter ya.
Oğlum bir şey göremiyorum ki. Kıçın kıçın. Oğlum ya. O orospu evladı vardı. Dur drop atsa. Anasını yedi sülalesini siktim gavurun oğlu. Amına kodumuz çocuğu. Ha burada ne var ha? Bana bir yerden mermi geldi ama adam gördüm. Sen sayma bak. Adam ya burada ya burada. Adamı gördüm. Çok güzel. Ölmeyeceğim ki. Adamı gördüm, adamı gördüm.
Ömrüm, ömrüm, ömrüm yedin. Ömrümü çaldın. Allah canını verecek.
Baba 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 baba.
Ömrüm, ömrüm, meleğim, meleğim, sabah kaçta geleyim. Yarın dolu bileyim.
Yarra hadi şimdi.
Çok kötüsün, çok kötüsün.
Sabah kaçta geleyim. Yarın dolu bileyim.
Ne oldu yarra monzanı var ha.
Anasını ormana, ormana, kızını da yorgana, yorgana.
Hello. Hey bro. Ananı götünü sikeyim yara aldım. Oğlum biri biri çocuğu vurdu. Anasını sikeyim vallahi vurdu. Bebeğin içine coştu. Tam önümde. Ha burada bir yerde. Baba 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 baba. Siktir sikam. Baba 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 baba. Ya oğlum nereye katsan ki yarram? Buna kodum sala. Öldün oğlum ya. Ha ne ümidi var bana bunu gel anlat gel. Bak. Ya hak. Ya hak. Lan şu araba biniciler amına.
Ya zorlama bak, şansını zorlama. Şımarın benim ciddimi düşün. Tamam izle. Amına kodum sakalına bak. Oğlum oynamayı biliyor ha. Atsayı gelişen aldı. Dur bak ha. Tam bir sakal ya. Yemin ederim sakal amına. Cırbır. Kamerayı sıçın belki vururum onu. Sikeceğim onu rahat. Sakışa. Baba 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 baba. Bence bu vurulabilir. Boom. Nice. Çok güzel. Kimi? Biri solda. Arkadan buraya göre yok. Ha buradan buraya göre yok. Baba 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 baba. Boom. Ağzı mermi deşki. Adamı gördüm. Oğlum adam ateşleri yok mu ya? Şaka. Götten yeri bir. Bana çıkamaz şuradan. Baba baba mala bak. Cereçi. Anamdan gelmesini var. Cere 3. Ha bu da cere 4. Bir mermi bile gelmedi amına. Adam benim sağımdı. Adamı gördüm, adamı gördüm. Baba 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 baba. Çok güzel. Ben dedim o motorlardan bu vardı. Oo. Biri de benim solumda. No. Ya. Yükselen mi? Ha gördüm onu. Boom. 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 Oh my god. Gördüm hareket. It's silence. Diğer adam ileride solda amına. Anama buradaydı. Oo. Boom. Daşa gitsem bunlar. Hello. Bunu anası kötü. Lan yürürken vurmaya çalışıyor amanım mal amına. Kanka adam sana bir şey beni sikti attı. Mommy.
Kıçı kıçı. Kanka böyle bir şey var mı ya? Rahat ol. Simene bir yere girdi ha. Mına kodumu sonuca. Ha bu. Nereden aymadın? Oğlum anlayamıyorum. Oğlum adam yakın. Aa. Oğlum bu adam ne ya? Oğlum vuramıyorum. Orospunun evladı. Senin ben ananı sikeyim. It's win. It's back. It's rammus53. It's win. It's I'm number one. You is loser. It's win. Ah, kolay.